Petchef TV'den selamlar sevgiler, ben Şef Rafet İnce. Bugün neredeyiz? Bugün çok kıymetli, çok değerli bir tüketicimiz Aylin Hanım'ın evine geleceğiz. Aylin Hanım'ın evinde patili dostumuza güzel mamişler yapacağız. Bakalım Petchef'i nasıl tüketiyor, nasıl yiyor, kaç yaşında, aktif mi, hiperaktif mi? Hepsini göreceğiz. Hadi gidelim. Evet, tüketicimiz Aylin Hanım'ın evine geldik. Bakalım bizi kim karşılayacak? Aman Allah'ım, kimler varmış burada, kimler varmış? Efendim merhabalar. Hayırlı pazarlar. Nasılsınız Aylin Hanım? Aman gel, gel, gel. Merhabalar, merhabalar. Gel, sen ne yapıyorsun? Bak sana ne getirdim ben. Mamişler mi gelmiş sana? Mamişler mi gel? Yiyelim mi? Yiyelim mi? Hadi gidelim gel. Hadi gidelim gel. Koş. Evet, bugün Aylin Hanım'ın evine konuk olduk. Cihan Bey ve Aylin Hanım Petchef mamalarını tüketiyor. Badem mamasını yedi. Ve Petchef'le tanışma hikayeniz nasıl başladı?
Herhâlde 1 yaşında falandı. Bir komşumuz bu sistemden bahsetti. Tabii o kadar çok kuru mamayı anlatan, öven, veterinerlerden dinlediğimiz bilgiler var ki merak ettim. Bir de köpeğinizi o kadar çok seviyorsunuz ki çocuğunuz gibi seviyorsunuz ve bir süre sonra şeyi yaşıyorsunuz, yani gerçekten ömürleri 10 yıl mı 15 yıl mı ve bunun kaygısını yaşamaya başlıyorsunuz. Onunla daha ne kadar uzun süre ve sağlıklı vakit geçirebiliriz? Bu o kadar esas kıymetli bir şey ki. Yani onun hastalığı sizin hastalığınız, onun konuşamayan sessizliği sizin sessizliğiniz, anlamak için çok çaba sarf ediyorsunuz. Ve bu sayede Petchef'le tanıştık. İnanılmaz memnun olduk. Yani kilo alımı başlamıştı Badem'in. Her gün yürümesine rağmen cins olarak kilo alımına müsait bir cins, ırk bu. Oysa Petchef'ten sonra 9 kilodan ortalama 6,5 kiloya düştü ki bu tam onun olması gereken ideal kilo. İnanılmaz tüy dökümü azaldı, daha parlak olmaya başladı. Çok iştahlı yedi. Bir kere en şaşırtıcı olan kısmı oydu. Yani
Çok severek yiyor. Biz bademi ilk aldığımızda severek kuru mama tüketiyordu.
Zaten hep öneriliyordu. Hep kuru mamalar, kuru mamalar. Ancak bir müddet sonra kilo artımı öyle bir noktaya girdi ki ben artık korkmaya başladım. Benim oğlum 5 kiloluk yavrum 6, 7, 8, 9 iştahlı da kendisi. Dedim uçağa mı giremeyecek? Daha sonra Petchef'le tanıştıktan sonra sağlıklı yeme sayesinde herhangi bir sebeple veterinere gidiyoruz. Tartılıyoruz, kilomuz düşüyor. <laughs> Yavaş yavaş 6, 7, 8, 9, 8, 7, 6, şimdi tekrar 6,5'a düştük. Ve benim oğlum iştahlıdır. Başka şeyler de yer, sebze yer, meyve yer, hiçbir yemek ayırmaz. Yemesine rağmen kilo almayınca çok mutlu oldum. Ve hatta tuvaletinde, büyük tuvaletinde daha küçük olması, yani o yediği şeyin vücuduna yarıyor olması bizi ayrıca mutlu ediyor.
Sindirim sistemi ve emilim sistemi daha iyi çalışmaya başladı.
Kesinlikle daha iyi çalışıyor.
Kaka küçük çıkıyor galiba.
Evet, kakalar küçük çıkıyor.
Aynen.
Bu bizim için çok değerli. Çünkü biz bunu çok değerli bir beyefendiden almıştık. Bu Cavalier ırkının yetiştiricisi olan. O beyefendi de demişti, bunların özellikle kalp sorunu var. Ve bizim için onun sağlığı çok önemli, çok değerli. Bütün köpeklerin çok değerli.
Bir de düşünsene ya, hindilisi var, ördeği var, somonu var, kuzusu var, donusu var.
Hı hı. Ya, ya. Çok severek yiyor, çok severek yiyor,
Yani bundan
Çok teşekkür ederim.
çok severek, çok
sıkılmak mümkün değil ki.
Evet.
severek yiyor ve kilo almıyor. Düşünün yani badem deliriyor zaten yerken. Ben hep korkardım kilo alacak mı diye. Tam tersi sağlıkla dönüyor. Bu bizi çok mutlu ediyor. Biz çünkü sağlığa, kalp sağlığına çok değer veriyoruz. O bizim canımız.
Bir de onun dışında şeylerde de gerçekten çok iyisiniz. Yani çok samimi söylüyorum. O yumurta tozu, kabuğu tozu mesela ne kadar faydalı uzun vadede.
Evet.
Hindistan cevizi yağından yaptığınız diş sağlığı için olan şey.
Deminki
Cipsleriniz, ya o kadar içimize sinerek bademle keyifli, zevkli vakit geçiriyoruz ki. Onun mutluluğunu görüyorsunuz. Gözleri parlıyor. Çok güzel.
zaten bize en önce bu kalp sağlığı ile ilgili şey demişlerdi, diş sağlığı da çok önemli demişti.
<chuckles>
Bununla ilgili az önce işte o Hindistan cevizi yağı koyduk mamasının içine.
Hı hı.
O kadar faydalı ki bu tür ürünlerde sağlığı için ağız kokusu ve diş sağlığı için de çok güzel.
Ağız kokusu tamamen geçti.
Evet.
Bu noktada çok çok önemli. Yani ben size bu konuda çok teşekkür ediyorum.
İyi ki varsınız.
Evet, biz çok
Çünkü bu noktada siz bilimsel bir şeyler yapıyorsunuz ve bunların hem sağlığı için hem de hani biz çok fazla araştıramıyoruz gündelik hayatta ne faydalıdır, ne kadar yenmelidir.
Gerçekten iyi ki varsınız.
Bu konuda sizden aldığımız fikirler bu konuda çok çok iyi oluyor açıkçası. Oğlunun sağlığı için ne tüketmeliyiz? Bilgi sahibi oluyoruz bilimsel yolda.
Evet.
Böyle değil.
Çok teşekkür ederim.
Yok, bunlar tamamen gerçek sözcükler.
Ne demek. Biz teşekkür ederiz.
Emeklerinize sağlık. Allah razı olsun.
Tamamen gerçekler bunlar.
Şimdi biliyorsunuz ki Petchef'in ikinci kitabı geliyor. Healthy Pet Food diye çıkıyor.
Hı hı.
Orada daha bilimsel, vegan, vejetaryen, glutensiz beslenme, sağlık bilimi üzerine çok farklı bilgiler var.
Hı hı. Gel. Çok değerli.
Az önce mesela şey demiştiniz, ya avokado işte zararlı değil mi? Hayır.
Hep öyle diyorlardı, evet.
Öyle diyorlar. Zaten bizim hep diyorlar.
<chuckles> İçimiz gidiyordu, veremiyoruz diye.
Hep diyorlar. <laughs> Evet. Avokado günlük ince bir şekilde 3 dilim yiyebilir. Yani 3 dilimde bir avokadonun 6'da biri.
Hı hı.
Avokado aslında çok iyi bir potasyum, aslında çok iyi bir A vitamini ve zengin bir yağ içerir.
Kesinlikle.
Avokado neresi zararlıdır? Kabuğu ve çekirdeği aslında yanlış bilinen, doğru bilinen yanlışlar.
Hı.
Bunlar hepsini kitapta anlattık efendim.
İşte.
Bizim de yemediğimiz aslında, biz de oraları yemiyoruz.
Kesinlikle avokado insanlar da tüketmeli.
Kesinlikle.
Yani insanlar da tüketmeli, patili dostlarımız da tüketmeli. Evet, Petchef ailesi olarak bugün Aylin Hanım ve Cihan Bey'in evine konuk olduk. Misafirperverliğiniz için çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür.
Petchef ailesi olarak ve ekibim adına size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Evinize kabul ettiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Yeni bir ailede görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.